Herkese merhaba arkadaşlar, ben Coşkun. Bugün sizlerle birlikte Bully'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında kaldığımız yerden devam etmiyoruz.
Don't understand why you.
Kayıt iki kere cortladı.
It's a little complicated.
Üçüncü olmaması için dua ediyorum arkadaşlar. Yani bir benim on on beş dakikam gitti yani bu kayıtla uğraşana kadar. Yumurta açacağım değil mi? Üç öğrenci. Bir tanesi bu. K- Kızlara da atakla. Bir tanesi de bu. Bir tanesi de bu.
I keep a match with myself and
Bir de şunu, bir de şunu burada siken. Cadılar Bayramı görevi arkadaşlar. Şaka yapacağız.
Kumite, kumite, you're gonna cry, ain't you? Why was my dad a librarian and not a
Bunu sanırım yapamayacağız çünkü yanlışlıkla ona da vurduk. Kaykay kazanmıştık, artık amele değildik. Seviniyorduk, cortluyorduk hani. Ben bunu her videomdan iki kere video çektim, ikisi de cortladı. Maalesef olmadı. Bak şuna şuna.
Okay, this is what I need.
Kabul. Sticky bomb satacağız üç tane öğrenciye. Biri şu. Biri şu. Biri de şu. Aha bir de bu. İki tane görev kaldı.
Sticker
Sikerim seni bak, peşinden sakın gelme. Üç kişi diye açacağım da bizim geri süt. Yani.
Will you help me, Jimmy? It's important. Sounds good.
Oh, many thanks.
Look at me. Wait, Christmas, that's Chemical warfare's illegal. Get out of the way.
Hadi devam edelim. Ne yapar Manisa? Bir gün var ya ben bu kaleyi götüreceğim. Ama hangi gün çok merak ediyorum. Pandik atmak istiyorum. Lan zaten eskiden de pedetiyordum bir daha. Evet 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 adamım, evet adamım. Oh evet adamım. Oh yeah. Diyormuş ya görev iptal. Şaka.
Hero Jimmy is a real patsy.
Şöyle diyormuş ya görev iptal. Şaka kakaya dönüştü. Bir şey düştü. Evde bir şey düştü.
Hopkins, I really could use your assistance.
Ne haber la zengin piç?
Thank you kindly. Come on, come on. Look at that. We better help. You've got mail.
Lola see in Johnny that I blind or just dumb? I'm gonna take you down. Not so big now, are you?
<laughs> Geri zekalı.
You can count on Jimmy.
Why are girls so hard to understand?
Şunu da hemen yapalım hadi arkadaşlar.
Okay, here's the deal. We're gonna feed Chad's dog some of this rancid meat.
En büyük şaka.
Take a dump, and then... What? What the hell? I'm out of here. Whatever, Pete. Okay, let's do this, Jim.
Ben bu işte yokum dedim ya gitti.
I'll explain the rest later. Get over here, you little mutt.
Sanırım bu en büyük şakayı sadece biz yapmak istemiyoruz. Birkaç kişi daha yapıyor. Şunu da test ederiz. Orospu. Orospunun evladı. Pitbull mu la bu?
Here you go, boy.
Çok güzel yapmışlar ha.
How about a little drink for a treat?
Çok sevimli.
Yum, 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 yum. That's gross. Score! All right, let's go to the teacher's lounge. You lead on.
Koşamıyoruz da. Aha şey gibi oldu. G T A Vice'deki şeyin, şeyin yürüyüşü. Tommy'nin. Böyle dönmüyordu, böyle yürüyordu. Dönmüyordu gerizekalı Tommy. Tommy'ye gerizekalı dedim. Bu cezayı hak ettim. Bir tokat attım kendime. Vur bana. Devam ediyoruz hadi. Normalde kayıt şu anda yirmi dakika falan yani arkadaşlar.
You're going to the sky.
Heh, al. Hit the Leggers the teacher. O öğretmenin önüne mi koyacağız? Haneye tecavüz. Şurada yazıyor. Şu var ya. Şu bizim gerizekalı olan var ya, yani şu gerizekalı gerinin üstünde.
I'm a Don't worry, it'll be funny.
Haneye tecavüz. Yanıyor mu la? Yakıyorsunuz mu?
I despise people.
Hmm.
Okay, get ready! What the devil is going on out here?
<laughs>
Oh, God!
Red Ninja kostümü kazandık. Para? Ne oldu geri paraya ne oldu? Ha bu şakaydı. Şaka kakaya dönüşmemesi için para lazım. Ama bir de öpücük yani geri bütün kızlardan öpücük alıyorduk. Sen de kız değil misin? Geriye laf soktum.
You can run.
Oh, çıkmıyor artık.
Hunting season is
E benim amına korum. <laughs> Gerizekalı.
What's going on here?
Bitti mi hemen lan bayram? C- c- Cadılar bayramı hemen mi bitti lan? Ha, o adam orada yoruluyor arkadaşlar. Çünkü niye onlar büyük. Ve bu gelen tuhaf sesler için özür diliyorum. Tekrar. Normalde yarım saatlik videoyu altı dakikaya düşürürüm. <laughs> Kayıt alalım. Bol bol arkadaşlar oyun oynuyorsanız kayıt alarak ilerleyin. Lazım. Şu iğrenç kuşluğu çıkartalım. Bizim oğlan hep uyanışı aynı, yatışı da aynı. Çaktırma. Kaç gündür derse falan gitmiyoruz ha. Help geri. Yanlışlıkla bastım ha.
There you are. Come on, I found something.
Hollow geri. Geriyi takip ediyoruz. Hı? Neymar kılıklı en iyi arkadaşımız, en kadim dostumuz, en sırdaşımız olan Neymar kılıklı Gary'yi takip ediyoruz.
Hey, idiots! Jimmy's
Hey sizler, Jimmy sizi dövmeye geldi.
You guys, somebody come here, scum! I'm going to catch you! What is this, a man? Come on, girly, fight! Come on, Pansy! Wait up! I got something to tell you! I'm gonna give you something to tell you. Remember wait a minute. Let's teach you a lesson.
Hemen hemen hoca geliyor, hoca geliyor.
This is a little different from how I remember it.
Jimmy'nin şeyi de öyle bak, G T A Vice'deki gibi. Bu G T A Vice'den daha iyi bir oyun hani. Jimmy'nin hani böyle şey, şeye dönerken yana böyle böyle hani ayaklarını hareket ettirerek dönüyordu.
That switch
G T A Vice City G T A beşe göre kötü.
can't have a
Hani bu oyuna da göre çok kötü yani bence. Hikayesi güzeldi. Bir de istediğin zaman hani bir yerden çıkıp gezebiliyordun.
before.
Bunda daha hiç gezildiğini görmedim ben. La Jim bak geri en iyi arkadaşımızsın. Tamam mı? Sana güveniyoruz. Bizi buralara sokuyor da sonra bizi buralarda bırakıp gitme.
How can we get at the switch?
Bak her boku biz yapıyoruz Jimmy. Pardon, her boku biz yapıyoruz Jimmy. Geriye dikkat et. En iyi arkadaşımız da yani. Niye o, niye o elini taşın altına koymuyor? Değil mi arkadaşlar?
How can we get
Diyor ki yeni ineklerden aldığın yeni teknoloji yani bu şu, şu ana göre yani. Hani inekler biliyorsunuz yoksun. Şu ana göre hani en büyük teknoloji bu.
Use your slingshot to hit the
Bunu da zaten inekler yaptı. Kabadayılar hiçbir bok yapamıyor. Çünkü onlar zeki değiller. Bunu zekiler yapıyor önce. Çünkü daha ilerini de yapacaklar bence yani. İleride hani böyle bir bomba atar falan böyle yaparlar. Niye şimdi yapmadılar? Çünkü şimdi teknoloji o kadar elverişli değil. Hı. Diyor ki
down to get the power.
ha, tab tuşuna basarak aşağı iniyormuşuz. Anam ama. Ders var.
Almost there.
Acaba bizim yemekte ne var la? Çok güzel bir şey koktu. Boşver. Bu, bu konuda hiç değinmek istemiyorum.
That's not trash.
Hı. Sen şunu, sen zaten hep sen zaten hep Jimmy. Sen zaten hep sürün.
A steam wheel.
Orada gery efendi anca bize emir versin.
I've heard of those happening, but I've never seen one.
Hı.
I was just looking for
Artık en iyi arkadaş falan dinlemeyeceğim. Bunu alacağım, bir yerine sokacağım yani. Geri olmuyor. Hı hı.
Oh, there's a fire quick before it heats up again.
Hı. Bence bunu bırakmayalım. Birisi fırlayabilir buralardan. Tekin yerler değil. Ve yanımızdaki gery. En iyi arkadaşımız. O da bizi koruyabilir. O yüzden fazla şey yapmaya gerek yok yani. Yine de bu elimizde kalsın. En iyi arkadaşım gery ve ben okulun her yerini öğrendik. Ve elimde bu var.
Right down there.
En iyi arkadaşımla bana birisi saldırırsa diye. Hmm.
So, Jimmy boy, here we are.
Evet şimdi burası okulun bebeklerinin ve güçlerin ve bebeklerin ayrıldığı yerdir.
The hole. The place where this school separates the men from the boys, the wheat from the chaff, and all that nonsense.
Ve burada bir kişi kalacak.
Okay, so what's that got to do with standing up to people, keeping them in line?
Tamam, burada ne oluyor?
This is where I stand up to you, my friend. What are you talking about?
Sen okulun kralı olmak istiyordun. Evet ama okulun kralı ben olacağım.
I know you hate me, Jimmy boy. I know you said all that stuff about me behind my back. What are you talking about? Don't play innocent with me. You want to run this school? I want to run this school. Only one of us is gonna make it. And it's gonna be me! Ladies and gentlemen, boys and morons, I give you Russell!
Oh, man.
Me, Russell!
Gary, now I hate you.
I know, Russell.
Şimdi dedi ki burası okulla, okulla, okuldaki yani bu yer o yuvarlak çember okuldaki bebek ve güçlülerin ayrıldığı yerdir. Sen bugün ya bebek ya da güçlü olacaksın dedi ve dedi ki ben okulun kralı olacağım. Sen okulun kralı olmak istiyorsun. Önündeki tek engel sensin ve seni ortadan kaldıracağım falan dedi ve Russell senin hakkında kötü şeyler söyledi falan dedi. Hı? Yalnız iyi kötü ben bu Russell'ı dövüyorum ha. Sıkıştırdım bebeği. Şu anda sıkıyorum. Ben bu bebeği sıkıştırdım ve şu anda dövüyorum. İşlemiyor. Ananı. Ananı sik. Ananı sikeyim ya bu ne? Yumruk daha iyi. Hadi la döveceğiz hadi. Russell'ı dövüyoruz abi. Küçük düşür, küçük düşür.
Oh, is baby gonna cry? You happy now, jerk?
Ecstatic. I love to watch two more.
With Russell pacified, I could be forgiven for thinking my troubles at Bullworth were over.
Chapter iki.
But this place is a rotten onion.
Chapter iki yani Chapter iki bölüm iki.
Peel off one stinking layer, and there's another even smellier one beneath.
Rich Kids Blitz. Zengin piçler. Aa kafa açıldı lan. Gidip biraz dolaşıyoruz.
Well, Jimmy, word on the street is you're some
Kavgacısın falan diyor. Hayır, no no no.
Are useless. You have crossed that line.
<laughs> Bok ye. Bak onların alanında onlardan kaçacağım. Çok iyi izleyin beni. Babanın güzel taktikleri var.
Troublemakers are going to run right
<laughs> Babanın çok iğrenç taktikleri var. Gerizekalılar yine yakalayamadılar.
Now I'm going to have to punish.
Babanın efsanevi taktikleri var. Kaykayımız yok. Ders ne? Biyoloji. Gidelim.
Kicking butt satisfies a deep.